Sevgili öğrenciler, uzun bir pandemi sürecinden sonra 21 Eylül'de ilk ders zili çalıyor. Ve tüm Türkiye'de olduğu gibi Kahramankazan'ımızda da birinci sınıflar ders işlemeye başlıyor. Kahramankazan'ımızda toplam 1200 birinci sınıf öğrencimiz var. Bizler bu öğrencilerimizin ilk gününde onlarla birlikte olduğumuzu hissettirmek için küçük bir hediye hazırladık. Nasip olursa pazartesi günü tüm ilçemizdeki tüm öğrencilerimizin sırasında sizler için hazırladığımız bu kırtasiye setleri sizi bekliyor olacak. Bu küçük hediyelerimizi inşallah güle güle kullanın ve şunu asla unutmayın. Kahramankazan Belediyesi sizlerin her zaman yanında. Eğitim öğretim heyecanınızı, öğrenme heyecanınızı paylaşıyoruz ve sizleri çok seviyoruz.